Poyraz Yıldız, Batuhan, Kadriye Çimen, Balkon Kuşçusu Mervan Can. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yaz demen yeterlidir. Emir çalışıyor. Ops geç. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz çok şükür. Emir şov yapmaya çalışıyor galiba. Emir Arap kalkmasın. Emir Arap kalkmasın Emir. Emir. Eşeklik yapmayı seviyor.
Şimdi ikinci kral da gelir. Şimdi ikinci kral.
Eşekliği yapmayı seviyor. Geliyor. Mucize geliyor. Mucize geliyor. Sağlarda mucize. Evet, mucize geliyor. Mucize, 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 mucize. Aha! Sen ne yaptın Emir?
Yok çakılmadı.
Çakıldı mı? Dur videoda bakacağım. Arkadaşlar var ya, yemin ederim bir an mucize gitti zannettim. İyi çok şükür çakılmamış. Bak çünkü erkeklik yapıp duruyor.
Çakılmış değil, böyle durmaz.
Ben bir an çakıldığını zannettim de.
Ben fark ettim.
Şuraya kadar bak, şu duvarın hizasına kadar da geldi, sonra kendini tuttu.
Şuraya kadar ters geldi ha.
Sonra kendini tuttu.
Şuraya kadar ters geldi, sonra düz oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle vallahi. Son anda kurtardı. Son anda. Yani mucize gerçekten gidiciydi. O kadar söyleyeyim. Diğer kuşlar nerede? Daha gelmedi değil mi?
Daha şimdi kim geliyor?
Bakalım kim gelecek. Sahalarda
İlk böyle bir tane kalkar.
kralın, kralın, kralın Bozan geliyor ve kralın kardeşi geliyor.
Hayır, kralın
Kralın kardeşi ve Bozan. Evet. Hemen burada Araplar. Arap'ın dişisi nerede Emir?
dişisi aynı şimdi.
Bir banyo yapsınlar. Bir önce bir banyolarını yapsınlar.
Dur. Şu. Gel. Kuş bitti artık. Tavşan.
Mucize girecek, suya girecek. <laughs> Ulan ağzına tükürdüm eşeği. Ne oluyor sana lan? Ne oluyor sana oğlum? He? Mucize. Bir kafa üstü çakılıyorsun, bir kafa üstü suya giriyorsun. Ben anlamadım seni ya. Hırpo.
Sabunu kalktı. Baba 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 nasıl oynuyor şeytan seni.
Kim o?
Baba baba baba.
Şeytan tabi maşallah benim aslan oğlum. Tam mucizenin oğlu gibi davranıyor. Tam mucizenin oğlu gibi davranıyor arkadaşlar. Tam mucizenin oğlu gibi var ya, öyle bir gidiyor ki uçak gibi maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Nereye gitti o? Gitti değil mi? Uçak gibi gidiyor arkadaşlar, uçak gibi. Oh! Tarık Osman attı kendini oraya. <laughs> Çakıldı oraya oğlum.
Bugün bizim kuşlar niye kendi yaşatıyor?
Gelsin. Kıtrak Osman hastadır oğlum. Bilmiyor musun? Tabii senin dünyadan haberin yok. Normaldir. Bırak gelsinler, bırak gelsinler, bir banyolarını yapsınlar güzel bir şekilde.
Sonra amca başka çıkmıştı.
Tamam, daha nasıl başka yok? Allah Allah.
Çatıdakiler vardı.
Çatıda bir sürü kuş var. Şunlara bak. Valla bu sıcakta yemin ederim böyle bir havuz olsa ben bile girerim içine. <laughs> Şuraya baksana. Ey maşallah benim aslan oğluma. Görüyor musun? Kralın o abisinin var ya, abisinin adını taşıyacak Allah izin verirse. O abisinin adını taşıyacak. Zımba gibi oldu, zımba. O da iyi alıştı elinde burada yemeğe. Eşekler doymuyorlar ki onlar. Bakın Allah aşkına ya, pamukuya bak. <laughs> Ulan ağzına tükürdüğümün eşeği. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Hırpo. <laughs> Küçük çocuk gibi ya. Baksana şuraya Allah aşkına ya. Aynı küçük çocuk gibi ya. Lan paşuaga. <laughs> Şuraya bak. Senin var ya kulağını yerim ha, kulağını. Şu tipe bak. <laughs> Karp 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 karp. Ne yapıyorsun lan? Yemek mi yiyorsun? <laughs> Seni var ya seni yerim ha. Seni yerim ha. Eşek herif. Arkadaşlar bir yerden gülüyoruz, bir yandan neşeliyiz de. Ama bir yanımız da gerçekten çok buruk. Kıjnik hala ortalıkta yok. Yani bugün sırf onun için bütün kuşları da çatıya çıkardım. Dedim gelirler. Hala birkaç tane kuşumuz var. Onları bekliyorum. Yani bir ihtimal diyorum. Belki Kıjniko gelir de. Yok abi, Kıjniko ortalıkta bir yerde yok. Bizi yani ben Kıjnik'in gidebileceğini düşünmüyordum. Hani gitse de geri gelir diye düşünüyordum. Ama Kıjnik hala ya biri yakaladı ya başına bir şey geldi, yoksa o yavru gelirdi.
Ya biri yakaladı.
Biz o kadar emek verdik ona. Kaç sefer çatıya çıktı geldi. Yani onun gidebileceğini aklımın ucundan dahi geçirmiyordum. Kralın kardeşini görüyor musun nasıl banyosunu yapıyor? İyi maşallah aslan parçalarım.
Gel.
Evet, kuşlar banyolarını yaptılar. Banyo suyuna baksanız Allah aşkına.
Pamuk nereye gitti?
Bilmiyorum ki.
Pamuk.
Kuş kaldı mı çattaymış? Şunlar kim?
Ha.
Ha, Topal'ın oğlu mu?
Pamuk.
He.
Gel Duman gel.
Duman benim peşimden ayrılmaz ki. Dumanı ben biliyorum.
Duman gel Duman.
Kendime şuraya bir sandalye çekeyim ya. Biraz ben yemleyeyim. Hep sen mi yemleyeceksin? Kırpma. Gel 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 gel. Gel siz de gelin hadi. Hadi. Gelin buraya.
Kim o? Miran değil mi?
Emir.
Öbürü?
Hı?
Öbürü kim Miran'ın yanında?
Ciyo ciyo. Yavaş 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 yavaş. Bu ne yiyor lan? Allah Allah. Yiyor mu? Harbiden yiyor. Ağzına tükürdüm beni eşeği.
Her şey
Oh Allah kıjık kıjık kıjık. Emir o kıjık geldi.
Nerede?
Aa yemin ederim burada burada burada. Aa orada dolabın üzerinde.
Aa burada burada. Buraya gelmiş.
Dur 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 dur. Dur geldi dur dur.
Nereden geldi?
Bilmiyorum ki oradan bir baktım geldi, ben videonun içindeyim. Dur dur geldi dur.
Gel.
Dur geliyor geliyor. Ağla geldi ağla geldi geldi geldi. Aferin lan sana. Ama niye böyle? Bakalım. Oo Emir o. Emir sırtını bak. Emir şunun sırtına bak. Bir dakika bir dakika bir dakika. Emir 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 Emir. Emir Emir sırtı mahvolmuş. Oo.
Oo.
Ne olmuş buna lan? Şuraya bak.
Sırtını mırtını.
Ne oldu sana oğlum? Bir dakika bir dakika. Ya bir ayağımın altından çıkın zaten sinirlendim ha.
Gözü mözü her yeri. Var mı?
Neredeydi bu?
Var mı kanatlarında bir şey? Bilmiyorum.
Bir şunu şuraya bir göster bana.
Şöyle bak.
Üf. Arkadaşlar sırtı mırtı mahvolmuş bunun.
Şura şura. Sırtı full full gitmiş ha.
Allah'ım. Ne oldu sana? Bırak yere bırak. Bırak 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 bir yemeğini yesin. Bırak bir yemeğini yesin.
Geç baba geç.
Bırak bir yemeğini yesin. Acıkmış baksana nasıl acıkmış.
Nerede ya?
Hemen yeme saldırmaya başladı. Al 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 oğlum al. Al baksana nasıl acıkmış. 2 gündür yok ha. Ne oldu?
Neredeydin lan?
Bilmiyorum ki şuradan bir bak. Aralarına girmesin Emir. Zaten durumu kötü.
Kuşlar siz şuraya gidin.
Tamam orada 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 onlarla beraber onlar yerse o da yemeğini yer. Harbiden durumu çok kötü arkadaşlar. Sırtı mırtı mahvolmuş hayvanın. Ne geldiyse başına artık.
Büyük bir ihtimal martı.
Abi martı olamaz, o fare mare işidir. Baksana şuraya. Acaba şu öbür şeyin bahçenin kümesine mümesine mi düştü?
Oraya düşseydi geri gelirdi ki.
Tamam da abi ne oldu o zaman sırtına mırtına onun?
Akşam büyük bir ihtimal martı ona zarar verirken o kendini hemen o hızla atmıştır bir yere.
Abi sırtını mırtını tüylerini müylerini komple yolmuş şuraya baksana.
Gel gel gel.
Gitti bak gitti. Yerine gidiyor. Getirsen onu Emir. Getir bir detaylı bir şekilde bakalım şuna. Ah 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 ah. Dedenin biberlerin üzerine girmiş.
Çekil lan, çekil lan.
<laughs> Dün biberlerin üzerine girmiş. Ağzına tükürdüğümün eşeği ya. Şuraya bak. Ben diyorum dumana neredeymiş.
Ha biber orada.
Bak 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 yine geldi yine gitti. <laughs> Biberleri yiyor biberleri.
Zaten biberleri biber orada.
Getir Emir'e getir.
Bak biber orada.
Kaldır kaldır yoksa hepsini yer ha.
Biber orada.
Eşektir. Getir Emir şunu getir. Getirsene. Of. Harbiden mahvolmuş ya.
Kanadının şurasında da birazcık yara var.
Her tarafında yara var artık. Nasıl kendini kurtardıysa hayvan.
Bu ne izleri böyle ya?
Ne bileyim ama şuraya bak. Gaga izleri midir, ısırık izi midir çözemedim ki.
Şurayı büyük bir şey yapmış.
Isırıktır abi, ısırıktır. Büyük ihtimalle ya faredir ya martıdır. Başka da bir şey olamaz.
Ben diyorum ki martıdır.
Karga da olabilir. Karga da olabilir. Üçünden bir tanesi. Ama harbiden mahvolmuş.
Kargadır. Karganın gagası martıdan daha küçük ya.
Neyse arkadaşlar. Hemen Kıjniko'nun tedavisine başlamamız lazım. Bu videonun da sonuna geldik. Kıjniko gelmekle bizi çok mutlu etti ama bu hali gerçekten bizi perişan etti. Allah'ın izniyle onu düzelteceğiz. Sağlıklı bir şekilde tekrardan aramıza kavuşacak değil mi?
Gagasında niye öyle siyahlık var?
Babasının görün. Ne bileyim oğlum. Kavga mı etmiş, ne yapmış ben çözemedim ki. Çözemedim anasını. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla hoşça kalın.